Yani genelde nasıl çalıştım? Deneme ağırlıklı bir çalışma vardı 12. sınıfta. Denemeler çünkü sınav formatında olduğu için eksiklerini şey yapıyor. Yani gösteriyor. Ama testleri, yani çünkü deneme dediğin 120 soru, 80 soru. Bu anlamda test kitapları yardımcı oluyor. Kırtasiye olarak Oku Kitap ve kırtasiyeyi kullanmışlığım oldu. Bir takım başka kırtasiyeleri kullanmışlığım oldu. Genelde eksiklerine yoğunlaşsınlar. Yani bazı arkadaşlarda bir hata görüyorum. Şeyi yapıyorlar. İyi oldukları konuya yoğunlaşıyorlar. Mesela sözeli iyi ise gidiyor sözelden daha çok çözüyor. Eksik olduğu konuya yoğunlaşırsa, yani mesela nerede eksiği geldi denemede oraya yoğunlaşırsa, Türkçe'ye mesela ağırlık verirse, biz sayısalcılarda bu genelde bir şey olur. Boş verilir Türkçe ama Türkçe aslında çok önemli. Zaten matematik yapabildiğimiz için bizi Türkçe ayrıştırıyor, sosyal ayrıştırıyor. Fenle matematik genelde yapılıyor bizde.
Peki 9, 10, 11 nasıldı?
9, 10, 11 nasıldı? Şimdi aslında 9 ile 10'da pandemi vardı. Yani orada tam olarak yani girebildiğimiz kadar derslere girdik ama orada dershaneye falan gitmedim. Hocalar artık ne ödev verirse orada pek sıkı çalışmadım. 11'de okulda derslere yani ortalamamı falan önem verdim. Sıkı çalıştım. 12'de de yani dershaneye gittim, okula geldim. Denemeler vardı, sıkı bir tempoyla çalıştım. Yani 9 ile 10'da pek aslında yani her öğrenci gibiydi.